Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kızınızla ya da aile içinde olan insanlarla aranızda olan sorunların çözülmesi için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra buraya da kendi adınız, doğum tarihiniz ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bu kağıdı telefonda ekran görüntüsü alın. Ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve 20-25 günlük bir süreçte üzerinizdeki bütün olumsuzluk, problem hepsi ortadan kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıp hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız sizin için faydalı olacaktır. Neden? Üzerinizdeki büyü muskaları görüp ona göre size müdahale etmemizi sağlayacaktır. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşın, sizlere yardımcı olalım kardeşim. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün evinizde domuz yağı ya da benzeri bir şeyler sürülmüşse bunların temizlenmesini sağlayacak bir işlem anlatıyorum. Bu yaptığımız kağıdı evinizin içinde o domuz yağısı gibi olan yerlere sürerseniz onların üzerindeki olumsuz etkiyi kaldıracaktır. Ne yapmamız gerekiyor? Bu kağıdın öncelikle telefonda ekran görüntüsünü alıyoruz bittikten sonra. Daha sonra bilgisayar çıktısı alıp dediğim işlemi yapıyorsunuz. Ama bunu yapmadan önce bana Instagram'da Ercüment Hocam kanalından yazın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Ücretsiz yıldızname bakımında üzerinizdeki sorun problemleri görüp hepsinin ortadan kalkmasını sağlayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazmak ve ücretsiz yıldızname bakımında bulunmak, talebinde bulunmak.